Hava direncinin önemsenmediği ortamda K noktasından şekildeki gibi 75 metre bölü saniye hızla fırlatılan cisim M noktasında eğik düzleme çarpmaktadır. KL arası mesafe LM arasına eşit olduğuna göre cismin havada kalma süresi kaç saniyedir? Değerli arkadaşlar, buradan bir dikme indiriyorum. Burada bir özel üçgenimiz oluştu. 3, 4, 5 üçgeni 90, 37, burası 53 derece olur. Şimdi KL arası mesafe ile LM arası mesafe eşitmiş. Ben bunlara 5x diyorum. Çünkü burası 3, 4, 5 üçgeni 90'ın gördüğü 5x ise 37'nin gördüğü 3x, 53'ün gördüğü de 4x'tir. KL ile arkadaşlar buradaki dikmeyi indirdiğim yer arası mesafe 5 artı 4'ten 9x yapar. Şimdi buradaki hızı bileşenlerine ayıralım. İki tane bileşeni var. Bir bileşenimiz yatay, bir de düşey. Şimdi burada dikliği gördük. 53 açısını gördüysek 3, 4, 5 üçgenidir. 75 5'in 15 katı, 53'e komşu olan 3'ün 15 katı, 37'ye komşu olan düşey hız bileşenimiz 4'ün 15 katı 60 metre bölü saniye. Şurası da 45 metre bölü saniye. Şimdi yatayda alınan yol yani menzil 9x eşittir. Yatay hız 45 çarpı t. Şimdi düşeyde alınan yol aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi olduğu için h eşittir düşey hızımız çarpı geçen zaman eksi 1 bölü 2 g çarpı t kareden bulunur. Aşağıdan yukarıya düşey atış hareketinde yükseklik denklemi. Şimdi bunu getirip yerine yazalım. Yükseklik 3x, ilk hızımız düşey tabii ki 60 çarpı t eksi 1 bölü 2 gt kare 5t kare yapar. Şimdi burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bunlar sadeleşirse 3 olur. 3 ile 45'i sadeleştirirsek 15 olur. İçler dışlar çarpımı yaparsak 15t eşittir 60t eksi 5t kare olur. Buradan 15'i bu tarafa, 5t kareyi de diğer tarafa alalım. 5t kare eşittir 60t eksi 15'ten 45t yapar. Buradan t'leri karşılıklı olarak sadeleştirir. 5 ile 45'i de sadeleştirirsek burada süre olarak 9 saniyeyi buluruz. Cevabımız D seçeneği olur.